Fizik zaman yolculuğunun paradokslarını açıklayabilir mi? Zaman yolculuğu uzun zamandır merak uyandıran bir konu olmakla birlikte kafa karıştırıcı paradoksları da beraberinde getirmektedir. En ünlülerinden biri Büyük Baba paradoksudur. Büyük babanızın çocuk sahibi olmasını engellemek için zamanda geriye yolculuk yaptığınızı düşünün. Eğer başarılı olursanız kendi varlığınızı silerek bu eylemi baştan imkansız hale getirmiş olursunuz. Bu çelişki, geçmişe yolculuğun uygulanabilirliğine meydan okumaktadır. Fizikçi Stephen Hawking, kronoloji koruma varsayımını öne sürerek bilinmeyen fizik yasalarının bu tür paradoksları önleyebileceğini öne sürdü. Yine de Einstein'ın görelilik teorisi, uzay zamanın bükülerek döngüler oluşturduğu ve potansiyel olarak zaman yolculuğunu mümkün kılan kapalı zaman eğrileri olasılığına işaret etmektedir. Buradaki zorluk, düzensizliğin ölçüsü olan entropinin her zaman arttığını belirten termodinamiğin ikinci yasasında yatmaktadır. Bu da evrene bir zaman oku sağlar. Nesneler düzenden düzensizliğe doğru hareket eder ve zaman ileriye doğru akar. Zaman yolculuğu, entropinin artmasını ancak döngünün sonunda sıfırlanmasını gerektirerek bunu karmaşıklaştırır. Fizikçi Lorenzo Gavassino araştırmasında bu konuyu ele aldı ve kararsız bir parçacık gibi bir sistemin kapalı bir zaman eğrisi üzerinde nasıl davranabileceğini modelledi. Sistemin entropisinin tutarlı kalırken ikinci yasayla uyumlu olduğunu buldu. Parçacık zaman içinde bozunuyor ancak döngü tamamlandığında kendini yeniden yapılandırarak evrensel yasaları ince ayar yapmadan koruyor. Ancak bir sorun var: hafıza silme. Döngü sırasında edinilen tüm bilgiler silinerek yolcunun girdiği andaki haliyle çıkması sağlanır. Bu silme işlemi evrenin kendi içinde tutarlı olmasını sağlayarak Büyük Baba paradoksu gibi çelişkileri önler. Gavassino'nun çalışması doğanın doğası gereği paradokslardan kaçındığını öne süren öz tutarlılık ilkesini desteklemektedir. Yerleşik kuantum mekaniğini kullanarak spekülatif varsayımlara gerek kalmadan tarihin mantıksal olarak hizalandığını göstermiştir. İlgi çekici olsa da Gavassino'nun bulguları zaman yolculuğunun bilim kurguya benzemeyeceğini gösteriyor. Hafıza kaybı ve nedenselliğin bozulması, yolcuların olayları değiştiremeyeceği ya da yeni içgörüler kazanamayacağı anlamına geliyor. Gavassino'nun da belirttiği gibi doğa bizden daha yaratıcı ve zamanın karmaşıklığı karşısında bile düzeni koruyor. Haberin geri kalanı aşağıdaki linkte. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.